Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Seda Öğretmen. Bugün sekizinci sınıfın altıncı ünitesinin üçüncü videosuyla birlikteyiz. Ötelemeli yansımayı inceleyeceğiz. Hemen başlıyorum. Bir şeklin ötelenmesinden sonra yansımasına ya da yansımasından sonra ötelenmesine ne diyoruz arkadaşlar? Ötelemeli yansıma denir diyoruz. Ötelemeli yansıma yaparken ötelemenin yönü ve miktarı aynı olduğu sürece işleme öteleme ile başlayıp yansıma ile devam etmek ya da yansıma ile başlayıp öteleme ile devam etmek, yani devam etsek sonuçta oluşan şekil yine aynı konumda olur. Tekrar ediyorum. Ötelemeli yansıma yaparken ötelemenin yönü ve miktarı aynı olduğu sürece, yani bir işlem var. Sizden atıyorum işte bir eksene göre ötele, yansımasını alıp üç birim yukarı ötelemeyi istiyor. Burada işleme önce öteleme ile başlayıp yansıma ile devam etseniz de ya da önce yansıma ile başlayıp öteleme ile devam etseniz de sonuçta oluşan şekil yine aynı konumda olacak. Şimdi kareli zeminde verilen şeklin D doğrusuna göre yansımasını alıp yedi birim aşağıya öteleyelim diyor. Örnek sorumuza bakıyorum. Kareli zeminde verilen şeklin D doğrusuna göre yansımasını alıp yedi birim aşağıya öteleyelim. Şimdi D doğrusuna göre yansıması dediği için arkadaşlar ben ne yapıyorum? Bakın şurada D doğrusunda iki birim uzaklıkta olan şuradaki noktadan çizmeye başlıyorum, tamam mı? Burada ne yapmış arkadaşlar? bir, iki, üç birim sola doğru gitmiş. Ben üç birim sağa doğru gidiyorum. Bakın bir birim, iki birim, üç birim sağa doğru gittim. Yine üç birim aşağıya doğru gidiyorum. Burada ne yapmış arkadaşlar? bir, iki birim sağa doğru gitmiş. Ben iki birim sola doğru gideceğim şu şekilde. Sonra bir birim yukarıya gidiyor. Sonra ne yapıyor arkadaşlar? bir birim bu sola gitmiş. Ben sağa gideceğim. Sonra bir birim yukarıya gidiyor ve tekrar iki birim bu sağa doğru gitmiş. Ben sola doğru gidip birleştireceğim. Şimdi bunun D doğrusuna göre yansımasını aldım ve bunu yedi birim aşağıya öteleyeceğim arkadaşlar. Yine aynı noktadan hesap ediyorum. Şuradaki noktayı ben referans almıştım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim aşağıya öteledim ve şekli çizmeye başlıyorum. Ne yapıyorum arkadaşlar? Bakın aynı şekilde şekli çizdim. Bu ne oldu arkadaşlar? Şu şeklin D doğrusuna göre Yansıması. Bu da ne arkadaşlar? Yansıması yapılan şeklin yedi birim aşağıya ötelenmiş görüntüsü oldu. Şimdi burada ben az önce demiştim ki arkadaşlar, ötelemeli yansıma yaparken ötelemenin yönü ve miktarı aynı olduğu sürece işleme öteleme ile başlayıp yansıma ile devam etsek ya da yansıma ile başlayıp öteleme ile devam etsek sonuçta oluşan şekil yine aynı konumda olur. Şimdi bakın ben bunu ispat ediyorum. Ne yapıyorum? Önce burada ne yaptım? Önce yansımasını aldım, sonra öteledim. Şimdi burada ne yapacağım? Önce öteleyeceğim, sonra yansımasını alacağım. Şu noktayı referans alıyorum. yedi birim aşağı öteliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim aşağıya öteledim. Şeklin aynısını buraya çiziyorum arkadaşlar. Öteledikten sonra. Noktayı sabit tutarak tabii ki. Bunu zaten incelemiştik. Ötelemenin nasıl olduğunu. Şimdi ne yaptım arkadaşlar? Bir de bunun D doğrusuna göre bakın yansımasını alacağım. Ne yapacağım? Yine aynı noktayı referans olarak alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş birim D doğrusuna uzaklık. O zaman bir, iki, üç, dört, beş birim olacak şekilde şuraya alıp yansımasını şu şekilde şöyle çiziyorum arkadaşlar. Ne oldu bakın? Önce yansıma alıp sonra ötelesem de, önce öteleyip sonra yansımasını alsam da sonuçta yine aynı şekli elde etmiş oldum. Şimdi aşağıda verilen halıların desenlerinde ötelemeli, yan, ötelemeli yansıma yapılıp yapılmadığını inceleyelim diyor. Şimdi hemen şuraya bakıyorum arkadaşlar. İlk şeklime baktım. Bu görselde ötelemeli yansıma yapılmıştır. Neden? Şimdi bakın şöyle düşünün. Bu şekli ben şu noktadan hesap ediyorum, tamam mı? Herhangi bir şekil zaten hep sürekli aynı küçük şekillerden oluşmuş değil mi? Şuradaki şu şekilde oluşan, şöyle çizeyim. Şöyle. Bütün halının tamamı bu şekilden oluşmuş. Şimdi şu noktayı ne yapmış arkadaşlar? Şöyle şu kadar birim sağa doğru ne yapmış? Ötelemiş, değil mi? Şöyle şuraya almış. Sonra bunu yukarıya ötelemiş. Sonra bunu almış bu şekli, tamam mı? Şu noktayı referans olarak alıyorum. Önce sağa ötelemiş, sonra yukarı ötelemiş. Sonra bu şekli almış. Mesela şurada bir simetri doğrusu olarak düşünün. Bunu karşı tarafa yansıtmış. Şuradaki nokta şuraya gelmiş. Yani hem öteleme var bu halıda hem yansıma var. Fakat şuraya geliyorum arkadaşlar. Buradaki şekil bakın. Ee, mesela bir tanesi böyle yaprak yukarıya doğru, bir tanesi böyle çapraza doğru, bir tanesi yana, bir tanesi böyle e, ne bileyim aşağıya doğru falan. Yani mesela şu şekilde olsaydı sadece bunu ben derdim ki Yaprağı aşağıya doğru öteleyip şuraya, sonra sağa doğru ötelemiş ve yansıtmış diyebilirdim. Fakat buradaki şekillerdeki yaprakların boyutları birbirine eşit değil. Bakın mesela şu yaprak daha büyük, bu yaprak daha küçük. Ne vardı arkadaşlar? Bizde ötelemeli yansıma yapılırken, yani öteleme ya da yansıma yapılırken yine aynı şekilde verilen şeklin boyutu ne yapmıyordu arkadaşlar? Değişmiyordu. Dolayısıyla burada ötelemeli yansıma yapılmıştır diyorum. Burada ise yapılmamıştır diyerek soruyu çözmüş oluyorum. Sonraki örnek soruya geçtim. Koordinat sisteminde verilen görselin köşe noktaları gösterilmiştir. Verilen bilgilere göre bu görseli önce x eksenine göre yansımasını alalım. Sonra da şekli altı birim sağa öteleyelim. Şimdi bakın arkadaşlar. Şeklin önce x, x'e göre yansımasını alıyorum ben, tamam mı? Şeklin x'e göre yansımasını alırken ne yapıyorum ben? Şu x eksenine olan uzaklıklarını referans olarak işaretliyorum. Bakın şimdi şu nokta, tamam mı? X'e kaç birim uzaklıkta arkadaşlar? Bir birim uzaklıkta. Dolayısıyla aynı diklikte şuraya şöyle bir birimi işaretliyorum. Sonra devam ediyorum. Şu noktayı alıyorum arkadaşlar. Yani ya da şöyle doğru olarak kabul edelim. bir, iki, üç birim aşağıya doğru çizeceğim. Yani şuraya kadar gelecek. Şöyle aşağıya doğru çizdim. Buraya kadar geldim. Sonra bir birim ne yapmış arkadaşlar? Şu şekilde gitmiş. Ya da şu noktayı direkt çizelim. Öyle daha kolay olacak. Bakın bir, iki, üç, dört, beş birim x'e uzaklığı var. Yani ne yapacak arkadaşlar? Şuradan doğru gelip şu nokta şuraya taşınmış olacak. Hemen birleştiriyorum. Sonra diyorum ki şu eksi dört hizasından bir, iki, üç, dört birim de oraya uzaklığı olacak. Sonra bakıyorum şuradan şöyle eksi dört hizasından dört birim uzaklık. Şurayı işaretledim. Bu da bunu birleştirdi. Sonra yine şu noktayı referans alıyorum ben. Bakın şu noktayı referans alarak bir birim uzaklıkta olan ne yapıyorum? Şurayı işaretledim. Yine birleştirdim. Bakın şöyle oldu. Bir de ne vardı arkadaşlar? Şöyle ortadan bir çizgisi vardı. Şu şekilde de. Şöyle şeklin ana doğrusunu yansıtmış oldum. İçindeki peki şeyleri yansıtayım arkadaşlar ben. Üçgenleri. Şimdi bakın bu üçgen şu şekilde sağa doğru yatıkken ne yapacak arkadaşlar? Sola doğru yatık olacak. Neden? Simetrisini aldım ben çünkü, değil mi? Aynı şekilde bu sola doğru yatıkken ne yapacak? Sağa doğru yatık olacak. Üsttekiler de yine sola doğru, sağa doğru şu şekilde ters olarak gitmiş olacak. İçindekileri de yine yansıtıyorum.
Hı. Sonra bunu ne yaptım arkadaşlar? Bakın önce x eksenine göre yansımasını aldım. Sonra ne yapacağım? altı birim sağa öteleyeceğim. Şu noktadan başlıyorum ben. Bu noktayı altı birim sağa ötelediğimde bir, iki, üç, dört, beş, altı yani şuraya gelecek arkadaşlar bakın. Yine eksi iki noktasında altı birim ötelediğimde şuraya gelecek. Sonra şuradan hesap ediyorum. Yine şu hizadan şuraya altı birim kayacak. Bu hizadan buraya altı birim. Şu eksi üç noktasına gelen, eksi üç, eksi beş noktasına gelen de yine eksi, şey, üçe eksi beş noktasına gelecek. Ve bu şekilde bir şekil elde etmiş olacağım ben. Sonra diyorum ki şu noktalarını da çizelim şöyle. Hı. Sonra diyorum ki ben arkadaşlar bakın şekli ötelediğim için herhangi bir yansıma olmayacak. Yani şu içindeki oklar yine aynı şekilde sabit kalmış olacak. Şimdi ikinci yol olarak da ne yapayım ben arkadaşlar biliyor musunuz? Önce şekli altı birim e, sağ öteleyip sonra x'e göre yansımasını alayım ben. Demin ne yaptım önce? X eksenine göre yansımasını aldım. Şekli altı birim sağ öteledim. Şimdi de diyorum ki altı birim önce sağ öteleyeyim sonra x'e göre yansımasını alayım. Hemen yapıyorum arkadaşlar. Burada ne yapacağım önce? altı birim sağ öteleyeceğim dedim. Yani eksi dörde bir noktasında olan şu nokta ne yapacak arkadaşlar? altı birim kayacak. Yani şuraya gelecek değil mi? Bakın bir, iki, şuradan şöyle üç olsa dört, beş ve altı birim buraya geldi. Sonra ne yapacağım? Ben yukarıdaki noktayı da şu noktayı da altı birim ötelediğimi gösteriyorum şuraya. Sonra şu noktayı da altı birim ötelediğimde ne yapacak? Şu üçün hizasına gelecek şuraya. Şu noktayı da eksi ikide ya altı birim sağ ötelediğimde y değeri değişmeyecek ve eksi dördün hizasına şuraya gelecek. Şu noktada yine y değeri değişmeden altı birim ötelediğimde yine dört hizasına gelecek. Bakın şekil şöyle oldu. Birleştiriyorum noktaları. Ne yapıyordu şu aralarda? Hı. Şimdi bunu ben ötelediğim için içindeki şekiller ne yapacak arkadaşlar? Oklar yön değiştirmeyecek. Öteleme sonucunda çünkü neydi arkadaşlar? Eşitti değil mi? Şimdi ben bu şekli ne yapacağım? Hemen aynı şekilde x'e göre yansımasını alacağım. Şunları şöyle bir belirteyim. Bizim için daha rahat olacak. Hı. Şunlar da şöyle. Hı. Şurası da beşe noktası, beş noktasına gelecekti. Şimdi ben şu şekli ne yapacağım? X'e göre yansıtacağım. X'e göre yansıtırken ne yapıyordu arkadaşlar? Y değeri eksi yani işaret değiştiriyordu. O zaman hemen şu tepe noktasından başlıyorum ben. Bakın dikkatlice bakın. Şurası ne oldu arkadaşlar? Şu nokta üçe beş iken üçe eksi beş noktası oldu. Şu noktaya bakıyorum hemen. Burası neydi arkadaşlar? ikiye dört iken ikiye eksi dört noktası olacak. Yani şurası olacak arkadaşlar. Şöyle işaretleyelim. Şurası. Sonra şu nokta ne olacak arkadaşlar? Şu köşe ikiye eksi bir, şey ikiye bir iken ikiye eksi bir olacak şurası. Devam ediyorum. Şu nokta dörde bir iken dörde eksi bir olacak. Şu şekilde gelecek şöyle. Sonra diyorum ki son olarak şu noktada dörde dört iken dörde eksi dört noktası olacak. Ve yine bu noktaları ben ne yapıyorum? Hop birleştiriyorum. Sonra zaten şu aralarda da her bir noktanın karşısında şöyle olacak şekilde çizerek birleştirdim. Peki içindeki üçgen şey e, oklar ne olacak arkadaşlar? Yansımasını aldığım için mesela şuradaki ilk yakın olan var ya, bu sola yatıkken ne olacak arkadaşlar? Sağa yatık olacak. Sonra devam edecek yine aynı şekilde ters, ters olarak dönmeye. Buradaki de yine sağa yatıkken sola yatık olacak arkadaşlar bakın. Sonra yine sonraki sola yatıkken sağa yatık olacak. Bu da yine sağa yatıkken sola yatık olmuş olacak. Bakın önce bunu ne yaptım arkadaşlar? İlk olarak x eksenine göre yansıttım. X'e göre yansıttım. Sonra ne yaptım? altı birim öteledim. Bunu da ne yaptım arkadaşlar? Önce altı birim öteledim. Sonra x'e göre yansıttım. Bakın sonuç olarak iki şekilde birbirinin ne olduğu aynısı oldu. Demek ki iki koordinat sisteminde incelediğimizde şeklin önce yansımasını alıp ötelediğimizde oluşan görüntü ile önce öteleyip sonra yansımasını aldığımızda oluşan görüntü birbirinin aynısı oldu. Videoya ait kafa soruya geldik arkadaşlar. Aysel Hanım yanda da gösterildiği gibi parça kumaşları birleştirerek büyük bir battaniye yapmak istiyor. Parçaları birleştirirken belirtilen sıralardaki kırmızı ve yeşil parçaların üç adım ötelendiklerinde oluşacak konuma ve bu konumun altındaki yansımasına aynı renkli kumaşları koymaya karar veriyor. Geriye kalan tüm boşluklar da turuncu kumaş ile birleştirileceğine göre Aysel Hanım toplamda kaç parça turuncu kumaş kullanmıştır? Şimdi bakıyorum arkadaşlar ben. İlk olarak şurada ne var bakın. Turun, şey, kırmızı var değil mi? Yeşil var. Sonra bunu ne yapıyor? Bakın şunu da tekrar aşağıya alayım. İki parça var arasında boşluk. Şöyle.
Şurası kırmızı. Tekrar kırmızı. Şimdi diyor ki arkadaşlar bakın üç adım ötelendiklerinde oluşacak konuma ve bu konumun altındaki yansımasına da aynı renkli kumaşları koyuyor. Yani bakın şunu üç adım öteliyorum. bir, iki, üç buraya geldi. Yine aynı şekilde aşağıdaki kırmızıyı öteledim buraya. Bunu da öteledim buraya geldi. Yeşilleri de yine aynı şekilde üç adım ötelediğimde ne yaptı? Şu şekilde şuraya taşınmış oldu. üç adım ötelendiklerindeki konumuna ve konumunun altındaki yansımasına da aynı renkli kumaşları koyuyormuş. Yani ne yapıyor bakın, konumlar burası ve bunun altındaki yansımalarına da, yani bir kare altındaki yansımasına da ne yapıyor? Eşit şekilleri koymuş oluyor. Dolayısıyla şekli şuraya ben bir taşısam. Ne yapıyor arkadaşlar? Bakın şurası kırmızı. Burası kırmızı. Şurası da kırmızı. Sonra şuralardan ikişer birim kırmızı oldu. Yine burada ikişer birim kırmızı oldu. Şurada da iki birim kırmızı. Sonra ne yaptı arkadaşlar? Bakın. İki birim yeşil. Şuralarda. Şuralarda da zaten birer birim yeşili vardı. Şimdi şurası kaça kaçlık bir kumaş? Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş kare yukarıda var. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz karede dikine var. Dolayısıyla beş çarpı sekizden toplamda kırk tane kare var. Tamam mı? Bunun ben ne yapıyorum? Bakın. Geri kalanını ne yapıyordu? Turuncu renge boyayacaktı arkadaşlar. Yani turuncu kumaş ile birleştirecekti. Şuraların tamamı ne olacak? Turuncu kumaş olacak. Ben tek tek saymak yerine şöyle yapacağım arkadaşlar. Kırmızı ve yeşilleri hesap edip kırktan çıkaracağım. Kırmızılara bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane kırmızı var. Değil mi? dokuz tane kırmızı var. O zaman dokuz tane de yeşil vardır, değil mi? dokuz kırmızı, dokuz yeşil, toplamda zaten on sekiz tane hali hazırda olan kır, şey, kırmızı ve yeşil kumaş var. E kırk tane kare vardı. on sekiz tanesi kırmızı ve yeşilse geriye kalan yirmi iki parça kumaş turuncudur dedim. Konuyla birlikte neler öğrendiğimize bir bakalım arkadaşlar. Bir şeklin ötelenmesinden sonra yansımasına ya da yansımadan sonra ötelenmesine ötelemeli yansıma denir arkadaşlar. Ötelemeli yansıma yaparken ötelemenin yönü ve miktarı aynı olduğu sürece işleme öteleme ile başlayıp yansıma ile devam etsek ya da yansıma ile başlayıp öteleme ile devam etsek sonuçta oluşan şekil yine aynı konumda olur diyerek videomuzu sonlandırdık. Dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Kafa serimizden işlediğimiz konuyla alakalı testleri çözmeyi unutmayın. Bir sonraki derse kadar da kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.